Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni çağrıda yaptık, altına geçtik.
Hoş. O yana güzel ağacı.
Çay kahve içiyor. Gelin. Buyurun siz de gelin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz. Ailecek toplandık, babam gibi çağırdık. Çay koyduk arkadaşlar, çay içiyor. Gökhan da biraz bir şeyler almış gelmiş. Bugün hazıra kaçtık bakkaldan. Dünya börek yaptıydım.
Adana kocuk gitti. Kocuk, kocuk kafası.
Ama bu nasıl iyi oluyor? Hiç.
Kocuk bundan iyi olur.
Kocuk, eski kocuk çıkarsa şey diyeceğim bunun, dikeceğim.
Bu aynı sera gibi sera.
He.
Soğutmuyor poşet.
Poşet iyi oluyor biliyor musun? Hiç soğutmuyor.
Mam mı yiyeceğim ama?
Acı mı bu?
Yok yok.
Yo yo acı değil, iyi.
Ha pek acı değil, iyi.
İsmail'le Guruzar yine mi dışarıda?
İsmail içeride, Gülzar arkadaşlarıyla dışarıda.
Ağaç koya kadar güldü dünyaya.
Niye?
Niye? Ha, ağaç çektiğiniz hani.
Ağaç ağaç siz bakmadın.
Ben de gördüm ki.
Gördün mü?
Bağırdım ben, nereye gidiyorsunuz dedim de.
Gökhan görmedi herhalde diyor babam.
Gördüm ki.
Sen şöyle sızıyordun, çalışıyordun, bakmadın.
Bana Selman öyle etmiş de. Tanıyamadı yani.
Baktı baktı.
Annem düşen akıllı oğlum, arkamıza geçer ha.
Ben de bakıyordum, bana bağırdı.
Gel.
Ağan gidiyor yine diye.
Hı.
Ben bildim ama bunu herhalde dedim bir şeye asma mı yapacak, çağırda mı yapacak, bunu götürüyordum.
Bakliyat, bakliyat.
Tarlaya so çitliye koydu.
Böyle ördünüz?
Samsası.
Söktünüz mü? Bayağı oldu mu?
Böyle öyle, ha şunun gibi.
Büyümedi ya. Niye büyümüyor?
He.
İllerinki nasıl büyüyor?
Hiç büyümemiş.
Geçen pazara getirmişler. Vallahi şöyle şöyle nasıl büyütmüşler, nasıl büyütüyor bunu?
Gayrı ne ekerim ne de görürüm.
Ne?
Başka param yok.
Sarımsağı diyorum, pazara getirmişler. Geçen hafta bir büyümüş.
Kepazelemiz yanımıza kar kalıyor.
Niye ya?
Milletinki diyorum niye büyüyor?
Hormon, hormon.
Ne mi ki?
Kaç kere oldu şey dediler.
İlaç mı? İlaç mı?
Bunlar hormon, hormon.
Şura bahçeye ekiyorduk, yine büyümüyordu. Bak orada büyümemiş. Halbuki kuyun üstü.
Siz onu ekince ilacı yok mu onun ya? Büyütme ilacı yok mu?
Hormon işte, hormon.
Hormon büyütme lazım.
Var işte demek ki onun.
Karpuzu nasıl büyütüyorlar?
Hmm.
Domatesini böyle hormon.
Doğru, demek ki onun da bir ilacı var.
Esas pazarda nasıl öyle öyle.
Bizim, bizimki, bizimki organik, süper.
He. İlaç yok, bir şey yok, ne güzel.
He. Hatta Çavdar Mustafa dedi ki patatesi organik mi?
Azıcık dişi iyi olacak ya. Vurma yazık.
Organik tabii.
Tabii canım.
Ayıp ya kocaman adam.
Bana iki kilo getir evde dedi. Açayım da evcikte yiyeyim dedi.
Ha bana vur ha. Bana vur oğlum.
He.
Bana vur oğlum. Anam. Dedeye vurma yazık.
Nasıl ağır diyor Gökhan vurdu.
Dedeye vurma. Ha o da sana vuracak.
Otur ben geleyim de bana. Çakarım sana.
<laughs> Taş, taş aramaya gidiyoruz ha.
Kaç. Sana da.
Taş atacak. Hayır. No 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 no.
Yürü. Taşa mı gidiyorum?
No no.
Ben de evimize gidiyorum.
Babayla torun da böyle
Aa
Eve gidiyorum eve.
dövüşüyorlar işte arkadaşlar
yazık dede gidiyormuş
Hasan Emin oraya koy.
şey.
böyle yazık.
Dedeyle torun.
Hasan Emin
Gel.
Aha aba.
oraya.
Havdi
Bak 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 bak.
Götürdüm.
hav hav.
Aa hala hav hav yapıyor.
Yine aynı öyle bir telize şey doldurdu
Gel.
Havdi havdi.
samsa. Arkaya sardı.
Ha.
Yine ben oturdum böyle şey gibi geldim.
Ha ha. Ha.
İyi. Oturabildiyse iyi valla.
Dede. Sen de işte oğlum sen de. Görüyor musun?
Hasan Emin'in ahırını açtık. Biz burada lira atacak pişer.
Tüş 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 de. Ha.
Evde olmuyor.
Ne o?
Ha ha ha.
Samsa.
He.
Şura nasıl serin oraya koyduk. Masaların altında.
İki günde havalar nasıl sıcak arkadaşlar. Bugün de yalnız şurayı örttük bugün de.
Dörtlük,
İneklere
Ee, yanlış
yine de
gölgelik yaptık.
yandıklar.
misir ettik, misir kışın yirik diye. Buna da kaynadı kaynadı yirik.
Yetişir mi kış abi?
Ne bileyim ben. O etti.
Yetişmez ki, geç kalmadınız mı?
Gici kaldı ama Mısır'a.
Geç kaldınız.
Mısır'a gici oldu. Ne ne?
Ama sana yerini hemen kersi yaptı, kar yaptı.
Yetişir, yetişir.
Ee, dur bakalım biraz sonra yapar anne, biraz sonra. Hadi bir de sen yap, sen yap.
Ha.
Aha kulağını kopardı.
Ha. Kulağın kapıyor. Kulağın kapıyor. Ha. Ha.
<laughs> Ha sen de ona yap daha daha bak daha daha. Daha ha orada ha orada. Aba. Sen yap lan kendin yap kendin. <laughs>
Aha hav yok diyor.
Ha, yoruldum ben git. Havam yok.
Hadi gelelim mama mama. Bak hele babam bitiriyor ama mama.
Gösterdim.
Hmm, aman yavrum.
Gösterdim yapacağım.
Otur dayı hadi.
Hmm, nasıl esiyor?
Vallahi esti gördün mü?
Keşke etse ama böyle yandı.
Esinci sinek dağılı burada.
He.
Ne?
Esin.
Esinci sinek dağılı vurdu sinek.
Ha. Buraya, buraya taktın hep üstüne toplanıyor.
Ne o?
Buraya bizi yemez.
Niye la topla?
Bunun taşına toplanırlar.
Ne yapıyorsun anne?
Orayı değil mi?
Ne toplanıyor?
Kamaştırıyor gözünü kamaştırıyor. Ya şöyle saklayacak ya.
Kum boğazına.
Ya şöyle saklayacak.
Şöyle.
Otur dayı, otur dayı.
Vurur mu sırtına, vurur mu?
Yo yo babası.
Boğazına doğru.
Dur baba sen ismini vur.
Baba.
Heh, heh, heh,
Aha.
Tamam.
geçti.
Daha yeni uyukluyordum. Dur süt yapayım da öyle uyu dedim.
Geri
Süt yapmaya kalktıydım geri.
dikildi kalktı.
<laughs> Geri açılmış uykusu. Recep babaannenin yanına git oğlum. Hadi akıllı oğlum benim.
Ha şunu Hilmi Aktör'e götürecek.
Aradı beni dünya.
Ne dedin?
Ben Ali motor amatörü sordu. Dedim motoru ne ettin ya yaptın mı dedim de Aksaray'a gidince arkadaşım var ona yaptıracağım.
Benim adamım var dedim. Hilmi? İpi çekti mi bilir olup olmayacağını dedi. İpten bilir o dedi. Tamam götür. Neyse ben veririm dedi.
Onun ara ya karbüratörü de pislik var ya da
Onu şey ver, ablama ver.
bu mu?
Babama açık kal.
Karbüratörüne kaç demiştisine kaç kuruşun çok.
Ya da hava filtresi, hava filtresi var onun değişecek.
Onu hepsini yaparlar.
Bir göz suyu oradaymış. Şöyle koyayım öyle de belli olsun. Çayın üstüne koyayım da içine inilir.
Yok bu.
Bilmez.
Bunun üstüne var ya hep konta plak olacak ya da sert muşamba olacak.
Hep yatıyor ağaçta sor.
Babam getir yaptıracak mı sert muşambayı?
Kokundan yatıyor. Öldükçe bükülüyor. Yiyor mu?
Kesin.
Dörtler.
Şiitte yaptırın gelince bir boşlukta gidelim de dönerim ben onları.
Şimdi biliyor musun? Şimdi çatlarsa kışın yiyor. Şimdi kışın söksek, kışın kessek donar.
Donar iyi olmaz.
Soğuk alırmış.
O zaman iyi olmaz.
He. Üç motor niye çıkar üç motor?
Ne çıkarsa keser.
Koca koca buradan uzun böyle uzun kapıya kadar uzun görsen uzamış uzamış he.
Orada keser, orada doğrar.
Orada çelikle atan Roma.
Orada doğrar, orada getiririm. Bir de buradan doğrayacak.
Ya sen bütün getirelim ne yapacaksın? Burada eşeğin üstü çekersin. Ayağımıza ne yapacaksın?
Orada da bütün çıkarma sıkıntı olur, yükleme sıkıntı olur. Ne yapacaksın? Doğra doğra at telikle gitsin.
İkier metre kesen ne var ya? İkier metre, üçer metre Roma atan hepsini bir almadan iki dönem.
Bakalım bakalım.
Ama karınları şeyler aşağıda beş tanesi karın, beş tane şöyle olmuş şöyle gitmiş de diye tam.
Bir sene orada kestik de doğradıydık ya baba.
Aşağıda şeyde nemli yerde gördüm ben kafada uçta kökler.
He. He.
Onlar tabandan mı keseceğinizi? Ha, keleleyeceğiniz.
He.
Hep gelenlerdi.
E sonradan diktim on üç tane. Dört altı iyi.
He, gösterdin ya geçen.
Koca koca.
Recep inme annem. İnme.
Yatar diye korkuyorum. Yatarsa yatıyor. Öte iyi yeter
Tabii canım uçlarından yatır.
Ablalar yok, ablalar yok.
yatıyor.
Gitmiş ablalar yok. Gel buraya. Ayağında ayakkabı yok, geç buraya.
Ayağında ayakkabı yukarı çık. Yukarı çık.
Geç.
Çık. Arkamıza geç.
Orada ablalar yok annem.
Babanın yanına dolan hadi onu.
Hadi.
Çık yukarı.
Gel yanıma gel.
Çık çık.
Şöyle oradan geç de gel.
Çık da hav havdi çık. Hav havdi çık.
Gülüzar! Gülüzar!
Onlar zaten bundan kaçıyor.
Şuradalar da duyuyor da iyi oluyor.
He, zaten kaçıyorlar bundan.
Şundan iyi baba, o iyi yumuşak, tatlı bu. Hı baba.
Şeker çıkacak diye korkuyorum şeker.
Hı, ondan çayın şeyini bulamam.
Kuru kuru ağzım.
Çıkmaz çıkmaz.
Oğlum
Tatlıyla çayın tadını bulabilir miyim?
Şeker kuru kuru. Şeker ayağı, ayak
şeker atma ben bulurum.
Sever.
yanarmış ya şeker. Ayağında bir şey yok.
Ben tatlı yedim, şeker yemem.
Yo yo.
Haplardan diyor Hasan emmi. Hap.
Haplardan olabilir.
Çok haplı diyor, diyor ondan.
Haptan olur, havadan olur, sıcak.
Hava değil şey, şey diyor mu? Senin su geliyordu hap bir diye bana.
He.
Hı, dur.
Baba
Yana.
Dört beş tane doğu dört tane doğu verdi.
yavaş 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 yavaş.
Sen çayına muhatap ol, ona boş ver. Bu süner durur abi.
Buraya koyarım. Hı.
Otur dayı.
Nasıl?
Hmm, dur tatlı mı?
Yemez ki şura delikte dursun, şurada şöyle delik yap.
Yemedi ki.
Annem annem. Ne? Cici mi? Su mu? Susadın mı? Yorma su işte annem.
Yandı ya şurası sıcakta.
Gel babanın yanına otur da sana su getir. Buraya mı oturacaksın? Hadi otur babanın yanına.
Otur orada da oğlum su getirsin anne.
Şuraya otur sana su getireceğim hadi.
Otur orada da su getirsin anne. Yanıma otur, su getirsin anne. Otur oğlum oraya. <coughs> Aferin. Bir salla bakalım karşıya.
Kocaman seviyorum de.
Lastikleri ne üstüne at ya. İçeride lastikler.
He atalmışsın sertmişiz.
Ha, kamyon tekerlerini ne yapacaksın satılmıyorsa.
Allah ne bakma.
Ama şu oraya, şu oraya, oraya. Naylon alacak ya, naylon üstüne bastır. Naylon. Naylon etmezse bunlar ölür ha şunlar.
Hepsini oraya mı ettin bu laylonu?
Olay ne diye üstü yarısı yırtık. Ben de orta sağlam yerini gerdirdim, yattım oraya.
Burayı geçiyordu ya. Buraya gelmiyor.
Şu orada bir tane laylon var aslında, bunun üstünü komple kapatır. Büyük laylon var da.
Şöyle şöyle sarımsaklar üç kilo onu on liraya veriyorlar. Perşembe pazarında.
Düşmüş kilosu yedi yirmi otuz liraydı.
Ne ya?
on beşe düşürdüler, sekize düşürdüler.
Şimdi her taraf samırsak, Aksaray komple samırsak.
He, üç kilosunu, üç kilosunu on liraya verdiler. Çocuğun biri de beşe verdi. Onunki de kuruydu ya, onun için beşe o sattı.
İki, iki ay sonra diye yine on on beş lira olur.
He.
Baba, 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 no.
Babam
Bak no.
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 dede
No, ne, ne var, no ne?
No, no.
No.
ne no no?
No ne? Neydi o?
No, no.
Ha benim sırtıma vuracağımı size no no, size vurmayacağım.
Ha.
Kafa vuruyor bana, onu diyor. Ama ağrıyor, bilim ağrıyor ama.
Baba, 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 baba.
Yaz baba, babam. Ha yat babam, anam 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 anam.
Oo, seninki daha iyi.
Ölüm mü?
Çek vuruyor, vuruyor
Ölüm mü?
He.
kafayı bak bak.
Ölüm mü amma? Ölüm mü amma? Ölüm mü? O zaman yat oraya efendi efendi. Hadi hadi hadi.
Bari. Ağrıyormuş ama ağlar ama babam. Baban ağlıyor ama.
Bir öp bakalım geri babayı. Çabuk öp babayı geri. Ha aferin. Aha getiriyor. Aha. Aha. Önde nasıl yandık karı.
Burada mı içeceksin?
Sıcakta.
Kucağıma yatacaksın mı? İyi al bana. Kucağıma mı yatacaksın? Gel o zaman. Anne. İyi al. Gel. Değil mi?
Şurada tohumun için aldılar sarımsağı, üç kilo on liraya.
He.
Biri bir aldı diye yirmi beş kilo aldı.
İyi mor samırsak olsa Kızılkaya samırsak.
Mor mor. Satırlar hep mor.
Yat yat iyi yat. Koy yat.
Mor.
Biz bir sene aldıydık abimle.
Dizime yat değil mi?
Burada bunlar şey etti, sardı. Onlar, onlar iyi satıldıydı da o mor çoğudu.
Karışıyordu o. Beyaz da vardı. Mor da vardı.
Kadının birinden hep çok aldıydık.
O nasıl büyümüşmüş ama Gökhan nasıl büyüyordu.
Oranın, onlarınki iyi bakıyor ya.
Aynı öyle. Bu da öyle ya.
Onlar toprağı da iyi ya.
Bizimki de öyle.
Sıkıyor. Bizim buralar sıkıyor, sıkıyor.
Onların toprağı kırmızı.
Kırmızı
Ananın
Onların toprağı
onlarınki.
orası sıkıyor, sıkıyor.
kırmızı.
Hele ananın toprağı kum.
Tırman başındalar iyi, ortadalar sıkıyor.
Tırman başındaları çiğdir. Bol olur.
O zaman çiğ o zaman. Toprağı çorak toprak gibi sıkıyor o zaman.
İyi de sıkıyor, sıkıyor.
Kum kum.
Kumlu toprak he.
Halbuki kumlu toprak iyi olur diller ya.
Ne arasın la gitti o beton
Kumlu ya gevşek olur diye.
Kum iyi olur mu sıkınca?
gibi ya, ne arasın.
Hmm.
Suladığını beton gibi olur ya.
Suluğun yumuşağı geri sıkıyor, geri sıkıyor hemen.
Sulayınca da aynı şıllaz gibi oluyor. Şıllaz gibi kuruyunca sıkıyor.
Sıkıyor.
İki ön sula yarın içini gezem.
İşte o iyi olmaz ki o. Doğru.
Böyle sıkı.
Getir baba.
Ananın oraya beş seneden sonra düzelmez. Beş seneden sonra düzelse düzelir. Gelecek ya temelli.
Onun ara yirmi seneyi geçkindir oradalar. Düzelmedi. Daha da düzelmez onların ara.
Yok, gel, gelmezler ya.
Kayanın başını düzelecek.
Yarın o çocuk oğlan da orada ne verirler? Oğlan da orada ne verirler?
Bilemem.
Senin var mı çay?
Şimdi atma atma. Oğlan da orada ne verirler? Anayı oraya verdi. Seriş de oraya verdi.
Yat da uyusen lan.
Gelemezler.
Yat da uyusen oğlum. Burayı iyi oldu esas vallahi bize.
Değil mi? Nasıl iyi oldu?
Acayip oldu.
İyi oldu burası diyor da ben de he diyorum.
Ve varlaniş kotorum yiyordu ya.
He.
Baş döşese taş.
Bu olsun iyi. Burada pek geçti ama baba.
İyi de şimdi çocuk ayağını yana yana giriyor, geri tozundan çıkıyor.
He öyle iyi olmuyor.
Ya o olmaz işte.
Birazcık daha yine beton şişsin.
Beton artar ben getiririm yine beton getiririm daha çöplük.
Ben var ya, şeyin arabasının çöplükten var ya, bir trans getir burayı taş oradan ağrı kapat.
Artınca buraya bir getirsen. Yo yo beton artınca beton getirsin.
Yarın beton artar ben yine atarım.
Ben de dedim he, beton atarsa
He.
Bet beton artarsa bu sefer şu yana yanaştırırım arabayı.
buraya dokar. Ama kazacağım bunu, kazacağım.
Kazanını buradan dokarım.
Kazacağım.
Nereye?
Bir
Beton attığın iyice yükselir şöyle, o zaman da bir şöyle kalır.
He.
Şunu mu?
Tabanını kazacağım.
toprağı.
Şunu geri çıkaracağım. Normal toprağa koyup üstüne beton atacağım.
O zaman da bir yüksek olur, çek yat aşağıda kalır. Aynı yeri kazacak.
Değil mi?
Ben seneye bir daha palet geldi mi kesmen. Şöyle on tane palet bir ayırmam. Mesela nasıl masa yapıyorum. Paletten.
On tane.
Bir sürü yastığımız var. Kenarlarına yastık. O altına da minder. Paletten acayip oluyor.
Yok, hep toprağa sıyırıvereceksin yani, bunu çekmeyeceksin. Toprağa sıyıracaksın, beton atacaksın. Bir şey yok.
Yani şeyin üstünde ne diyor yani şunun üstüne toprağı sıyıracağım. Tahtanın üstüne beton atacağım.
Ya yukarıda zaten.
Şu oradan böylesine, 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 L'sine şey yapacağım.
Evet.
Koltuk yapacağım. Paletten.
Bir de bahta gibi ha. Herkes öyle yapıyor ya.
Şöylece oturun, herkes masayı tam kapatır o zaman.
Hazır satılıyormuş o bezler. O bezler hazır satılıyor.
O minderden dolu.
Recep'in de uykusu geldi arkadaşlar, dolanıp duruyor. Bugün uyumadı sabah.
Minder dolu. Şu yastıklarda sırtına dayamalık yapacağım.
Olur.
Daha geri fikir değişeceğiz değil mi?
O, o yaş, onun üçlüsü çıkmış ya.
Ne?
Yastıklar üçlüsü çıkmış.
He, üçlüsü de var.
He.
Her şeysi var.
Birleşik.
Şuraya üç tanesi kapatır. Üç de oraya kapatır. Tamam.
He, bir o yana bir o yana atsan tamam.
Neyse ne gereği var.
Böyle de yeter ya olsun.
Ya bu da yeter canım.
Burada, burada dediğin koltuklardan at.
Böyle de oldu. Yani anaplam gibi, Cihan abim gibi geldi mi otururuz.
He. Herkes oturur.
Mangalla yaptığını nasıl olur? Şurada mangalı yapan şurada yiyin baba.
Herkes oturur. Herkes, herkes.
Yani kocasını gibi.
He.
İmani tıkma hatırı bilmedin mi?
Hiç demedim ki.
Şey, şey iki tane verirdi.
İstemedi ki.
Yo ben isterim onu. Var mı onda hasır? Tamam.
Oo, hatır çok hatır.
Mecbur verecek. Ben isterim.
Yukarıda görmedin mi yukarı evinde? Halı da var, hasır da var eski
Ben isterim.
O önceden olacak, şunu çakmadan olacaktı.
halı.
Alıveririz ne varsan keşke versin de alırız.
Olsun. Bunun üstüne atıver hasırı. He.
Bunun üstüne hasır atan hiç olmaz. Bir şey dokunmaz bunun altı bu temiz.
Hasır üstümüze övünür inerdi. Bunun üstüne atarsan bir şey olmaz.
Şeylerle mahvolurlar.
Bu mu?
Şey, tabi hasır mahvolur işte.
Hasırın üstüne de laylon örteceğim baba.
Aslında ha, bunun üstüne hasır atarsan iyi olur, şöyle yakışıklı.
Naylon verdiler, beyaz naylon attım.
Duruyor. Bir ön ört dedim de örtmedi. Anca şu çadırı örttük sıcakta ama yandı.
Şibi doldum ya. Çadır nasıl örteceğim?
Ama bak hele hasırı içinden, içinden rapt yerlersen,
İneklere gölgelik yaptık.
Bunda bir daha yap.
He.
içinden bağlarsan, içinden daha güzel olur.
Ha öyle daha iyi olur he.
Onda üstüne de naylonu bağlan, üstüne naylon yapan tamam.
Şu duvardan şöyle duvara da temiz bir şu hal. Aslında bunun birini alsam şu duvardan şöylece yapsam hasır üstüne atsam daha iyi. L şekil duvar şöylece çakacağım bunu duvara tertemiz olur.
Yeşil görünüyor. Ne yapacağım?
Temelli duracak, temelli. Temelli duracağı sürede olur ama temelli durmayacaksan hep akar, bu da kokar.
Yo yo yaparız canım.
İyi olmaz.
Böyle olacak iki üç konta bile kalsın öyle vidalayıversin o zaman burayı.
Hasır iyi, hasır.
Ben burayı yapacağım kafama göre.
Hasırın özelliği biliyor musun?
Ben buna işini kolaylaştırdık baba, yaptık bu kadar. Kalan üstünü de bu yapsın.
He.
Ne bilelim anladığımız bu kadar işte bizim.
Ana. Buna ben on tane beş on alsam var ya beş on daha temiz durur.
Yapma annem babaya yapma yazık yazık.
Dümdüz. Minderi.
Yandıklar evvel kum yaptıklar, yandıklar.
Dün dün.
Sen böyle ben şibid oldum, su oldum.
Yandık evvel kum. Duvarda zor durdum orada.
Ne evvel gün ya dün.
Üstüne çıktım zor.
Dün yaptık.
Dün niye yaptın bunu?
Yine içinsin durmuşsun.
Durdum ya. Dartarla beni la.
Yürüdü yürüdü üstünde.
He.
Ne var lan dartar ya.
Tartar canım da.
Gökhan da bir ön üstüne bindi.
Ben ben şunlar şu muşambayı gerdirdim şibid oldum, şibit. Su oldum.
Pek sıcak pek. Bahçede ya biz.
Anapla neye aramış? Babalar gününü kutlamıyor mu aramış?
He he he.
He. Arkadaşlar bugün de babalar günü. Bizler de sizlerin babalar gününü kutlayalım. Bütün babaların günü kutlu olsun.
Herkesin günü kutlu olsun diyor değil mi?
Tabii.
Şey, nedir ana?
Bütün ölmüş babalarımızın mekanı cennet olsun inşallah.
Müslüm, Müslüm Gürses'in de babaları kutlu olsun.
O neymiş ya lan?
Ne yapacaksın ya bizim bu sefer?
<laughs>
Atmışlar, atmışlar. Onun başka bir lağap
Seviyor demek ki.
Sevenler.
olarak takmışlar. Haberde gösterdi.
Sevenler.
He he.
Lağap takmışlar.
Sevenler attı ya.
Neyse, onun lağabın adı neyse.
Müslüm Baba.
Müslüm Baba diller.
He.
Buradan bütün babaların arkadaşlar babalar gününü kutlayık. Onu da unutmayalım. Es geçmeyelim babalarımızı.
Değil mi? Ölmüş babam var. Hani.
Benim demiyorum ki ölmüş bütün ölmüş babalarım diyorum.
Herkesin.
Bütün ölmüş babalarım da babalar günü kutlu olsun diyorum.
Usta bu uyusun.
Yine geldi bak. Bir esse gider.
Şimdi ne zaman fırladı oğlum? üç yüz dört yüz liraydı ya.
bin dört yüzdü geçen sene. İnci bin sekiz yüz. Çimon
Balya kaç lira tutuyor? Bir paket.
yüz yirmi tane var içinde.
Kaç lira tutuyor?
yüz tane olsa yüz seksen milyon.
iki yüz elli milyon, iki yüz elli.
yüz seksen iki yüz lira, iki yüz on lira.
yüz yirmi yüz otuz liraydı lan.
yüz yirmi idi he.
bin dört yüz liradan aldıydım ben en son Cihan'ın oraya. Geçen sene çimento on altı liraydı, şimdi yirmi beş lira.
Çok para evine yaptırmasız gayrı hayal.
Çatı, çatı kiremidi bir buçuğdu, şimdi iki bin iki yüz lira. Her şeyi katladı, her şeyi.
Yapısa daha çok değil mi?
Çok canım. Belki de şimdiki yapsa yarı yarıya.
Kiremit iki bin iki yüz lira mı?
Yetişi ihtiyacı.
Kiremit kaç para?
Hmm.
iki bin iki yüz lira.
Kiremit, çatının kiremit.
Recep de uyudu arkadaşlar, onu da yerine yatırdım. Biz de videomuzu kapatalım. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abanı niye getirme? Abanı gece çağırsana ya.
Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Abanın.
Konuşurduk ya azıcık.
Annem gelmedi bugün yazık.
Şimdi gelmedi.
Yok hiç gelmedi.
Yoruldu öyleyse dün.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Dün yoruldu öyleyse.
Bilmiyorum gayrı aradım da böyle.
Yarın bunları samana götüreceğim.
Ee, biz samanı götürecek. Ablam da götür.
Nereye?
Bundan mı götürün?
Ee, bir adam bir adam.
Doldurur musun? Sen de giden mi?
Ben ne olayım ya?
<laughs> Saman dolduracaksınız torbaya.
Saman dolduracak çuvala.
Nerede?
Ne bilmiyorum.
Şu bizim lisenin orada.
Birinden saman almış da.
Yarın oraya bakın da.
Adam buldu ip duruyor. Bir adam bir adam.
Sen sabahla kalktın mı? Şunun kapat sabahla kalktın mı? Ne kadar çuvalın varsa çıkar doldur.
Çuvalları açıkta zaten şu orada. Ablam bunun orada.
Hepsini doldur. Motorla giderek siz doldurursunuz. Ben Turgay abinin arabayla çekerim buraya. Orada palet var değil mi daha boşta?
Var canım hep duruyor oranın paleti almadım ki.
O paletleri kayım, paletlerin üstüne güzel
Bir tane de şurada var boşta biliyor musun? Onu da götür. Haberin olsun. Şu tatlı mı?
getirim getirim kayım onu.
İyi mi? Tatlı.
Tatlı da.
Bilmem peynir.
Hop hop.
Sevmeyen tatlıyı.